Birinci soruda hangisi yanlıştır diyor. Tam kare açılımı x artı y'nin kare açılımı birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı ikincinin karesi şeklindedir. Bu bilgiye göre x, x artı beşin karesi birincinin karesi x kare artı iki çarpı birinci çarpı ikinci artı ikincinin karesi. Bakın bu doğru. B şıkkına bakalım. Y eksi altının karesi birincinin karesi eksi iki çarpı birinci çarpı ikinci artı ikincinin karesi. Bu da doğru. C şıkkına bakalım. iki a'nın karesi artı iki çarpı birinci çarpı ikinci artı ikincinin karesi. Bakın iki a'nın karesi dört a kare. Bu ifade de doğru. D şıkkına bakalım. üç b'nin karesi eksi iki çarpı üç b çarpı bir artı birin karesi. Bakın bu da doğru arkadaşlar. E şıkkına bakalım. beş c'nin karesi artı iki çarpı beş c çarpı iki artı ikincinin karesi. ikinin karesi. Bakın şu ortadaki ifade on c yapmıyor. Bu yanlış arkadaşlar. O yüzden cevap E şıkkı. İkinci soruda bu ifade A eksi B'nin kare açılımıdır. A'mız yirmi dokuzmuş. B'miz de yirmi beşmiş. yirmi dokuzdan yirmi beş çıktı dört. dördün karesi cevap on altı bulunur. D şıkkı. Üçüncü soruda bu ifade A artı birin kare açılımıdır. İki kare farkından A artı bir eksi B, A artı bir artı B şeklinde çarpanlara ayrılırsa çarpanlarından biri hangisi olur arkadaşlar? Bakın. Cevap A şıkkı. Dördüncü soruda ifade tam kareymiş. Tam kare ise arkadaşlar şuradaki eksi altıyı eksi iki çarpı üç çarpı x şeklinde yazarsak demek ki bu ifade x eksi üçün kare açılımıymış. Nasıl açılıyordu? Birincinin karesi eksi iki çarpı birinci çarpı ikinci artı ikincinin karesi. Bakın ifademiz ne oldu? X kare eksi altı x. Bu da ne yapar? dokuz yapar. Demek ki şurası dokuza eşitmiş. O zaman A ne çıkar? yedi çıkar. C şıkkı. Beşinci soruda birinci öncülde x artı y'nin karesini açalım. Nedir? X kare artı iki x y artı y karedir. Eşleştirirsek bakın A'mız bir oldu. B'miz iki oldu. C'miz de bir oldu.
Bu toplam ne yaptı? dört etti. Bu doğruymuş. İkinciye bakalım. üç x artı birin karesini açarsak dokuz x kare artı altı x artı birdir. Eşleştirelim. P'miz dokuz oldu. Artı R'miz altı oldu. S'miz de bir oldu. Bakın. dokuz, altı daha on beş, bir daha on altı. Bu da doğruymuş. Üçüncü öncüle bakalım. X eksi birin karesi x kare eksi iki x artı birdir. Eşleştirelim. M'miz bir. N'miz eksi iki. K'mız bir. Bu toplam ne yapar arkadaşlar? sıfır yapar ama dört diyor. Bu yanlış. Hangileri doğrudur? bir ve iki C şıkkı. Altıncı soruda büyük karenin çevresi sekiz x eksi on ikiymiş. dörde bölersem bir kenarı ne yapar? iki x eksi üç yapar. İçteki karenin çevresi dört x artı dörtmüş. dörde bölersem bir kenarı ne yapar? X artı bir yapar. Aradaki alan nasıl bulunur arkadaşlar? Büyük karenin alanı iki x eksi üçün karesidir. Küçük karenin alanı x artı birdir. Bunları çıkarttığım zaman bulunur. Bunları açarsak tam kare açılımından dört x kare eksi on iki x artı dokuz eksi x kare artı iki x artı bir. dört x kare eksi on iki x artı dokuz eksiyi dağıtıyorum. Eksi x kare eksi iki x eksi bir. Buradan dört x kareden x kare gitti. üç x kare eksi on iki x eksi iki x eksi on dört x artı dokuz eksi bir artı sekiz cevabı bulunur. Hangi şık arkadaşlar? üç x kare eksi on dört x artı sekiz D şıkkı.